Oynadığımız için bir kötü oynadığımız için kazandık. Nasıl kazandık bilmiyorum. Ama kötü oynayarak kazandık yani.
<laughs> Okudun mu?
Neyi?
Vlad kendini derbeder etmiş.
Vlad burada kafayı yedi bak, arkada biz nasıl aldık ya. Oğlum nasıl alabiliriz falan. Geçti şuraya çöktü.
Hayır hayır.
Şuraya çöktü bak, arkaya çöktü oraya.
Sus oğlum sus lan.
Durdu böyle. Şöyle elini şöyle koydu, düşünüyor.
Yo şeyden sonra oğlum kazandık maçı ya.
Ne yapmamız lazım?
Kazandık ama Allah'a emanet kazandık yani. Hani
Ben bilmiyorum ya kazandık ya kaybettik. Bir şekilde sen oraya gidip şu, şu hareketi yaptığını hatırlıyorum bak. Böyle kara kara düşünmeye başladı bir şeyleri. Ay, ay.
çok yorucu bir gündü arkadaşlar. Yani ben de gülmek istiyorum, etmek istiyorum ama
Abi bir de şöyle bir şey var bak. Başımıza gelebilecek her şey gelmiyor mu? Bak her şey geliyor.
evet yani hani
Başımıza gelebilecek her türlü vaka geliyor. Bak sıfır şaka. Böyle bir şey yok ya. Tigo Centi hatalardan deniz alıyoruz ya.
ha?
Bak orada Tigo Centi ya.
Evet evet yani hatalardan ders çıkarmazsak bu bizim ayıbımız yani. Ben söylüyorum bugün iyi bir oyun oynamadık ama en iyisi bunu her oyuncumuzun biliyor olması, herkesin biliyor olması. Kötü bir günde hala ayakta kalabildik. Hayırlısı yani e, demek ki böyle bir şamar yememiz gerekiyordu yani. Ben, ben buna inanıyorum yani.
Koç o şamarı peki ben sana şimdi. Şakaydı. Hızlıydı, hızlıydı.
Sen de beni mi koparıyorsun anlamıyorum ki.
<laughs> Ay, ay.
Karma takıma neden bu kadar zorlandık? Çünkü karma takımlar karma takım değillermiş.
Karma takım değiller abi. E tabii abi, bayağıdır, bayağıdır birlikte oynuyor bu adamlar yani.
Koçtan öyle bir kol geldi. Bayağıdır birlikte oynuyor ama karma takımların da şöyle bir avantajları var. Üzerlerinde hiç stres baskı olmaz. Öyle bir avantajları vardır yani. Ekolarda aslanı salın vursun diyor. Onu konuştuk. Öyle mi yapsak diye bir konuştuk. Hatırlıyor musunuz?
Ben hatırlıyorum.
Bir iki tane eko verince konuştuk. Dedik biz aslanı salalım yani. Sever. En son bir dört tane falan bıraktı zaten Eko'da. Tamam beyler, eko çok verdik beyler. Arkadaşlar.
Hadi Allah aşkına ya.
Çözeceğiz inşallah.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ee, Can'dı Toven'in adı.
Long'daydı çocuk.
Geçmişten de şeyiz yani. Belalısı olacaktım Toven'in. Yalan yok. T P L oynadığımız zamanlarda beni tilt, çok tilt etmişti. Ben de çok sövmüştüm yani. Ee, yüz yüze de gördüğüm ettiğim biri yani. Hani hile diyenler de bence yargısız infaz, tamam mı? Ee, buna da gerek yok.
Oğlum herkes kalp atıyor. Ne oluyor kanka? Siz adamsınız moruk. Yarın çıkıyorum otuzu vuruyorum. Şakasız. Al bunun klibini.